Değerli dostlar, demokratik kitle örgütlerinin değerli temsilcileri, değerli Ankaralılar, hepiniz yoksulluğa, hayat pahalılığına karşı büyük halk buluşmasına hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün Türkiye'de, ülkemizde halkımızın yüzde elli beşten çoğu açlık sınırının altında, yüzde otuz beş dolayında kesimi yoksulluk sınırının altında yaşamaktadır. Yani nüfusumuzun yüzde doksandan fazlası açlık ve yoksulluk sınırının altında yaşamaktadır. Pahalılıkla birlikte ki her gün pahalılık artmaktadır. Açlık ve yoksulluk ve çaresizlik, halkın çaresizliği her geçen gün daha da artmaktadır. Bizler halk olarak, demokratik kitle örgütleri olarak ülke yönetimine, iktidara sesleniyoruz. Açlığı, yoksulluğu, pahalılığı ve çaresizliği giderecek ekonomik ve sosyal politikalar devreye konulsun diyoruz. Halk için, yoksullar için, açlar için her konuda kamu girişimciliği ve planlı kalkınma devreye konulsun. Devlet tarafından işsizliği giderecek yatırım ve üretim politikaları oluşturulsun ve uygulamaya konulsun. Özelleştirilen kamu iktisadi teşebbüsleri acilen kamulaştırılsın. Neoliberal ekonomik politikalar terk edilsin. Her yıl yüz milyarlarca dolar ödeyerek ithal ettiğimiz mallar Türkiye'de üretilsin. Özel tekelci vurgunlara ve uygulamalara son verilsin. Halkın, tüketicilerin satın alma gücü artırılsın. Tarımsal ürünler ve gıda, gıda başta olmak üzere temel mal ve hizmetlerden alınan ve haksız tüketici vergisi olan dolaylı vergiler aza indirilsin ve bazıları da özellikle gıdadakiler kaldırılsın diyoruz. Açlık ve yok, yoksulluk sınırının altında yaşayan ve kirada ikamet etmek zorunda kalan ailelere devletçe kira yardımı yapılsın, yeterli kira yardımı yapılsın diyoruz. Kamuoyuna, halkımıza sevgi ve saygıyla duyurulur arkadaşlar.
Bu zamlarla yaşanmaz, zamlar geri alınsın.
iki bin yirmi dört bütçesi on bir Aralık'ta Mecliste Genel Kurulu'nda görüşülmeye başlandı. Bizler bu eylem için bir aradayken Meclis Genel Kurulu'nda görüşmeler devam ediyor. Her ne kadar bütçe meclis gündeminde olsa da halkın bütçe yapma hakkının elinden alındığı yasal değişikliklerle sarayın sermaye çıkarları doğrultusunda bütçeyi belirlediği meclis aşamasının göstermelik olduğu bir süreçten geçiyoruz. Yine on bir Aralık'ta Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda ilk top-, toplantısını gerçekleştirdi. Asgari ücret toplumun tümünü ilgilendiren bu görüşmelerde yoksul halk, emekçiler temsil edilmiyor. Artık yeter, söyleyecek sözümüz var demek için bir aradayız. Sermayeye değil, halk için bütçe. Bütçe yani kamunun gelir ve giderlerinin belirlenmesi hepimizin yakın, yakından ilgilendiriyor. iki bin yirmi dört bütçesine baktığımızda tıpkı geçmiş yıllar, yılların bütçeleri gibi halktan alınan vergilerle oluşuyor. Oluşan bütçe sermayeye aktarılıyor. Bütçenin vergi gelirlerine baktığımızda verginin yüzde altmış sekizi dolaylı vergilerden oluşuyor. Her gün ekmek alırken, su alırken, giyinirken, beslenirken vergi ödüyoruz. Geriye kalan yüzde otuz iki verginin yüzde yirmi biri çalışanların maaşlarından kesilen gelir vergisi. Geriye kalan toplam verginin sadece yüzde on biri üretim yapanlardan, para kazananlardan, ihracatçılardan alınıyor. Bu vergi de alınıyor sanmayın. Yoksulun ekmek alırken alınan vergiden devlet sermayeye verdiği teşvikler ile vazgeçiyor. iki bin yirmi dört yılı ücretlerimizin hedeflenen enflasyona göre artırılacağı söyleniyor. Ama ödeyeceğimiz vergiler bu hedefin dört beş katı artırılıyor. Peki oluşan bütçede halka ne düşüyor? Kocaman bir hiç.
Vergide adalet istiyoruz. Patrona değil halka bütçe.
iki bin altı iki bin yirmi dört döneminde bütçede kamu hizmetlerine ayrılan pay, yani bütçeden eğitime, sağlığa, sosyal güvenliğe, kadınlara, çocuklara ayrılan pay yüzde otuz dokuzdan yirmi dokuza geriledi. altı Şubat depreminden etkilenen milyonlar bütçe görüşmelerinde yok. Kamusal hizmetlere bütçeden ayrılan payı biraz daha ayrıntılı incelersek halka hiçbir şey kalmadığını görüyoruz. Örneğin daha dün meclise sağlık bütçesi görüşüldü. iki bin yirmi dört yılı bütçesinden sağlığa ayrılan pay düşerken sağlık bütçesinin yüzde yetmiş birinin tedavi edici sağlık hizmetleri için, yüzde yirmi sekizinin koruyucu sağlık hizmetleri için ayrıldığını görüyoruz.
Çok kısıtlı oluşturulan sağlık bütçesinde hasta olmamızı engellemek için pay yok. Ana pay hasta olduktan sonra hastalığımızdan kâr edecek sağlık sermayesine ayrılıyor. İşsiz, güvencesiz asgari değil, insanca yaşam için örgütleniyoruz. Halkın vergi, vergileriyle oluşturulan bütçeden halka kaynak, kaynak aktarılmazken sefalet ücretleriyle yaşamaya mahkum ediliyoruz. Ücrete bağımlıyız ancak ücretler düşük. Asgari ücret ortalama ücret haline geldi. Çalışanların yarısı on bir bin dört yüz iki T L asgari ücrete mahkum, mahkum edilmiş durumda. Kayıt dışı çalışan işçilerin ücretleri çok daha düşük. Kayıt dışı çalışanların yarısına yakını iki bin beş yüz T L ile T L bile alamıyor. Asgari ücret altında çalışanların oranı kayıt dışı çalışanlardan yüzde seksen üç nokta beş, tahmini yedi milyon kadın çalışanın yüzde kırk biri asgari ücret dahi alamıyor. Milyonlarca emekçi, emekli yedi bin beş yüz T L ile yaşamaya çalışıyor. Sonuç olarak seksen beş milyonluk nüfusun elli milyonu açlık sınırının altında, seksen milyonu yoksulluk sınırının altında yaşamla savaş veriyor.
İnsanca yaşa.